Değişik şeyler okuyorlar. Ben de dedi Japon düğünlerine şey yaptık. Düğün gazetede ilan görüyoruz, arıyoruz. Biz de işte Müslümanım geleyim, biz de ben de size bir şey okuyayım bizden. Tamam, kabul edenlere gidiyoruz dedi o profesörle beraber. Ben de ezan okuyorum dedi. Mübareğin sesi çok güzeldi. Çok da güzel bir tilaveti vardı. İşte okuyorum dedi. Allahu Ekber başlıyorum. Onlara da söyletiyorum. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bitiyor. Sonra diyorum ki dedi, all woman Fatıma, all man Ali. Herkese selam olsun. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu danışma meclisimizin asıl maksadı belediyemizin yaptığı hizmetleri hep beraber dinleyeceğiz ve siz değerli teşkilat mensuplarımızın soruları, önerilerini dinleyeceğiz. Onun için yapıyoruz. Bizler de böyle kısa kısa selam veriyoruz. Ben de üç cümle başlıkta söyleyeceğim. Bir, bundan önceki geldiğimiz danışma meclisinde şöyle bir cümle kullanmıştım. Demiştim ki AK Parti'nin bir belediyenin iki danışma meclisi arasında yaptığını bu C H P'liler bir dönemde yapamaz. Şimdi bunu değiştiriyorum, kırk senede yapamaz. Bakın birçok veri var. Birçok veri var. İstanbul'un en temel sorunu yapı stoğunun yenilenmesi, kentsel dönüşüm veya deprem. Hangi cümleyle ifade edersek edelim. Tuzla Belediyesi'nin son on yıllık ortalaması yıllık yedi yüz doksan. Rakam yedi bin dokuz yüz küsür yanlış hatırlamıyorsam. İ B B'nin, Ekrem İmamoğlu'nun yönettiği İ B B'nin yıllık ortalaması kendi verdikleri rakam üç yüz kırk yedi. Yani bütçesi Tuzla'dan en az yüz kat fazla mıdır? Tuzla'dan yüz kat paraya sahip olan İ B B yapa yapa Tuzla'nın yarısından da az ancak bir hizmet üretebilmiş, kırk senede yetmez bunlar. Performansları bu. E, Tuzla'ya ne yaptılar? Hiçbir şey. Şimdi ufukları dar diyordum, artık ufukları yok diyorum. Yani biraz insaflı davranıyorum. Hakikaten ufukları yok. Bundan önceki geldiğim danışma meclisinde demiştim, mış gibi nokta com bunların hizmetlerine bir web adresi bulacak olsak mış gibi nokta com koymak lazım. Şimdi onu da değiştirdim. Yeni web sitelerinin adı şu: aldatmaca nokta com. Çünkü aradan beş yıl geçti. beş yıl içerisinde kendi verdikleri hizmetlerin ve sözlerin hangisi yerine geldi? En son başkanımız hızlı hızlı geçti. Tuzla'ya verdikleri sözler oldu. Tüm İstanbul'a verdikleri sözlere bakıyorsunuz. Aynı şeyle karşı karşıyayız. Yani yüzde doksanını bitirdiğimiz işin bile yüzde onunu tamamlayıp açamayan bir iradeden, bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Ama burada şöyle bir şey var kıymetli kardeşlerim. Seçmen davranışı dediğimizde seçmenimiz, vatandaşımız hizmeti önemsiyor, eseri önemsiyor. Ama bunun dışında başka sahiplerden dolayı da oy tercihlerini belirliyor. Eser ve hizmet noktasında bizimle yarışma şansları yoksa, onu da kabul etmişler. Bugünlerde de ne yapıyorlar? Ya biz de çalıştık diyorlar. AK Parti çalışmadı diyemiyorum. Diyemezler de zaten.
Diyemezler. Ama iki konu var. Bir, seçmen davranışı açısından bu kadar eser yapıyoruz, hayatı kolaylaştıracak. Asfalt yolları yaptık ya, şimdi gönül yollarını yapmamız lazım. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi herkesin gönül yolunu yapmamız lazım. Hani hep sloganımız neydi? Her zaman, herkeste, her yerde. Tuzla'da biz hem eserimizi, hem hizmetimizi, hem yerel yönetim anlayışımızı, hem Cumhurbaşkanımızı, hem belediyemizi, hem ilçede yaptıklarımızı, hem büyükşehirde bundan önceki yaptıklarımızı anlatırken temel amacımız gönül yollarını yapmak olacak. Cumhurbaşkanımızın da bize talimatı o değil mi? Gönülleri alın diyor. Gönül. Buna ihtiyacımız var. Her insanın Esma-i Hüsna'dan hareketle büyüklerin bir cümlesi var. Derler ki en az doksan dokuz tane giriş kapısı vardır. Hangi konuda hangi kapıdan etkilenir bilinmez. Senin vazifen sürekli o kapıyı aramak. Sürekli konuşmak. on kere gittik olmadı. on beşinci de gideceğiz belki. Bunu yapacağız. Durmak yok, yola devam diyor ya reis. Susmak yok, konuşmaya devam. Bunu yapacağız. Bu hizmetlerimizi anlatacağız, tek tek anlatacağız, bir daha anlatacağız, bir daha konuşacağız. Allah'ın izniyle bunu başaracağız kıymetli kardeşler. Bunu başaracağız. Şimdi Cumhurbaşkanımız il başkanları toplantısında dedi ki seçimlerden önce en son dedi bunları teşkilatlarımıza anlatın. İnsanımız, teşkilatlarımız, vatandaşlarımıza bunu anlatsın. Ben kendimi itiraf ediyorum. Şimdi reis bunu verin. Ben de oturuyorum. Kendi kendime dedim ya refleks veriyorum yani böyle karşı refleks hem zor geliyor ya. Dedim ya reis neyi anlatacağız? Adam her gün yedi yüz bin kişi şeye biniyor Marmara'ya. Adam biniyor zaten bunu bu fırsat. Bu, bu imkandan yararlanıyor. Ne anlatalım biz buna? Ne gereği var yani? Kafam böyle refleks veriyor. Bir de tembellik, işi yapmak istemiyorum yani. Sonra bana arkadaşlar getirip video gösterdiler. Marmaray'ın çıkışında Üsküdar meydanında bir tiyatroda çocuk diyor ki İmamoğlu'na teşekkür ediyorum Marmaray'ı yaptı. Cumhurbaşkanımız az söylüyormuş. Hakikaten az söylüyormuş. Anlatacağız. Zaten adam guguk kuşu siyasetçisi. Ben yaptım diyor. Ben yaptım diyor. Dolayısıyla birinci şeyimiz bu kıymetli kardeşlerim. Hakikaten ve yapamadıklarımız, daha çok yapacaklarımız var. Biz kentlerimizi aldık, bir yerden bir yere getirdik. Yani İstanbul'un iki problemi değil mi? Bak şeyi söyledim, kentsel dönüşümden. Tuzla Belediye'mizden yüz kat fazla bütçesi olan İ B B, Tuzla Belediyesi'nin arkasından tozunu görecek bir hızla bile gelmiyor. Tozunu bile göremez yani. O kadar geriden geliyor. Rakam bu. Rakam bu. Bak. İSKİ, İSKİ, İSKİ diyor. İSKİ, İSKİ, İSKİ. Ne oldu İSKİ? Berbat oldu. Hiçbir şey yapamıyor. Suyu bedava yapacak mı? Hepsi yalan.
Ya Nasrettin Hoca'nın diyorum kazanı doğuruyor ya. Onun doğurduğu kazanın içinin dolacağı kadar İstanbul'a yeni bir su getirecek bir projen oldu mu dört senede? İstanbul bugün susuzluk yaşamıyorsa Recep Tayyip Erdoğan'ın ufku sayesinde belediye başkanı döneminde bir, bizzat yaptı, iki projesini yaptı yani temelini atıp başlattı, bitirdi. İki projedir. Biri Istrancalar, diğeri Melen. kırk yıl önce yapmış adam bunu. Bugün İstanbul'un suyunun yüzde yetmiş beşi, sekseni buradan geliyor. Sen ne yaptın dört sene? Nasrettin Hoca'nın doğuran kazanı kadar bir su getirecek bir ne denir ona? Kazan görmediniz, baraj mı? Ne, yaptım yani, böyle bir şey var mı? Yok. Yok böyle bir şey. Şimdi işte geçen şey yapıyor, Dayan İstanbul diyor ya, <laughs> güzel bir şey. Onu da böyle varsa seyredelim. Şimdi kıymetli kardeşlerim, başta söyleyeceğimi tekrar ifade ediyorum. Toplantılarda teşekkür ettik ama size tekrar teşekkür ediyorum. Türkiye yüzyılının mimarı olacak liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden başkan olması noktasında en büyük gayreti gösterdiniz. Türkiye yüzyılı ne demek? Birçok şey söyleriz. Ama vakti daralta konuşacağım için söylemiyorum. Ama şundan emin olun, elli yıl ya da yüz yıl sonra o günlerin tarihi yazılır. iki bin yirmi üç Mayıs seçimleri dünya tarihi açısından, Türkiye değil bakın, dünya tarihi açısından dünyayı değiştiren bir demokratik seçim olarak yazılacak. Bundan emin olun. Bunun kahramanlığı olarak, buna katkı verenler olarak hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Tekrar her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Ee, bu saatte daha fazla konuşup vaktinizi almayalım. Ee, ama iki bin yirmi dörtte şimdi biz bir N F T hediye ettik Cumhurbaşkanımıza biliyorsunuz. İl Danışma Meclisimizde İstanbul'un anahtarı. Şimdi onu dökümcü bulacağız, döktüreceğiz o anahtarı. Niye? otuz bir Mart'ta iki bin yirmi dörtte İstanbul'un anahtarını vermeye hazır mıyız? Onu döktüreceğiz. Dün Esenyurtlular dedi ki demiri de bizden başkanım dediler. Dökümünü de Tuzla'dan buluruz yani. Burada gemi memi tersane var. Evet. Dolayısıyla bir o şeyden demiri oradan alalım, dökümü de burada yapalım. Tuzla'nın anahtarı zaten bizdeydi, bizde olacak Allah'ın izniyle. Bir tereddütümüz, bir şüphemiz yok. Ama İstanbul'un anahtarını da hep beraber Cumhurbaşkanımıza teslim edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sabrınıza teşekkür ediyorum. Gayretinize teşekkür ediyorum. Çalışkanlığınıza teşekkür ediyorum. Bıkmadan, usanmadan, kim ne derse desin, her türlü zorluğa, her türlü sıkıntıya, her türlü efendim engele rağmen, oluşturulan havalara rağmen Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında sıra dağlar gibi durduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar.